Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Taktik Oyunu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Drive Ahead oynayacağız. Drive Ahead. İşte bu oyun, bu oyunu bilenleriniz vardır belki, bilmiyorum ama bu oyun çok güzel bir oyun. Hem bu oyunu şey yapabilirsiniz. İki kişilik oynayabilirsiniz. Hem de görevleri var. Göstereceğim hepsini arkadaşlar. Bu şimdi bir player ve iki player var. İki player'da mesela yanınızda arkadaşınız varsa arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Ya da bir player'dan klasik oynayabilirsiniz ya da tepe kralı. Bu ölene kadar, tepe kralı ölene kadar oynanıyor. Klasikte 5 yıldız alınca oyun bitiyor kazanan. Görevde şu sağ üst köşede paralar var arkadaşlar. Onları kazanıyorsunuz. Sol üst köşede de anahtar var. Burayı açabilirmişim. Ama açmadım daha. Neyse, burayı sonra hallederiz de. Buradan paraları falan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi önce bir klasik oynayayım. Şimdi arkadaşlar şurada sağ alt köşede şey var. Kasino var. Buradan bahis oynayabiliyorsunuz. Nasıl? Şimdi oyunu ilk indirdiğinizde size 1000 TL veriyor. Siz buna şu bahse gir 300 oldu. 400, 500. Bu kadar kazanma şansınız var. Ama ben normalde hep 100'le giriyorum. Tekrar bayağı iyi şeyler kazanıyorum. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Boğazım ağrıyor. İşte ondan sonra şuradan klasik oynayalım. Bana arabalar geldi. Buradan seçiyorsunuz. Şunu denemek istiyorum. Ya da aynen onu deneyeyim. Bana yeni çıkmıştı da. Şu kafamız rastgele olsun. Rastgele kasklar gelecek. Mesela şurada şu olsun, tamam. Bölüm rastgele olsun. Şimdi arkadaşlar günlük mücadele 5 rakibi suya at. Şimdi <coughs> ya tepe kralında ya da bir sulu bölümde 5 kişiyi suyu ittirip atacaksınız. Yani 5 kişi attıktan sonra zaten yeniyorsunuz. Ondan sonra size 200 TL veriyor. Neyse biz şimdi oyunumuzu oynayalım.
Evet, ilk başta kötü oynadık. Şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu sol alt köşede ve sağ alt köşede oklar var. Oradan yönlendiriyorsunuz. Oynayalım. Evet, biz aldık. Her arabanın farklı yani. Bu havai fişek. Çok hızlı gidiyor. Ağır arabalar var. Yani her arabanın güzel bir özelliği var. Bunun özelliği uçabiliyor. <clears throat> Hiç denemedim bu arabayı. Yani şöyle <laughs> uçabilirsiniz. Biz aldık. Şuradan tekrar oynata basarak da neyse geçti. Öyle yaparak da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl öldürdüm ben bu adamı falan onu izleyebilirsiniz. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Kırmızı kazandı. Şimdi daha güçlü bir araba seçelim. Bakalım şurada daha farklı arabalar var. Geçelim geçelim. Bak şu olabilir ama. Polis arabası değil. Silindir olabilir. <coughs> Silindir arkadaşlar çok güçlü. Ama bazı arabalar var. Parayla değil. Şurada bilgi kısmı var. Kral. Maçlardan ve reklamlardan 2 kat ödül. Yani bu daha fazla veriyor kral. Mesela gidelim. Ha şu. Bunları nasıl alacağını falan gösteriyor bazen. Bulursam tabii. Ha, bu arabalarda oluyordu. Sonra göstereyim. Şimdi oyunumuzu oynayalım. Aa dur, kaskı seçmedik. Şu olsun ya da şu olsun. Bunlar mayın arkadaşlar. <clears throat> Güncelleme ile beraber geldi. Bu bölüm zor ama ya. İşte. Bir de ağırız. Bum.
Adam zaten bizi alacak. Aldı şimdi. İşte böyle güzel bir oyun. İki player da göstereyim. Şimdi arkadaşlar. Burası benim. Burası da arkadaşınızın diyelim. <clears throat> Aynı arabaları falan eşyaları seçebilirsiniz. Mesela bunu seçtiniz. Rastgele olsun dediniz. Başladınız. Şu sağda şurayı ben yönetiyorum. Şurayı da arkadaşınız. Böyle oynuyorsunuz. Güzel bir oyun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.